Hypoxi Vacunaut'tan bahsedeceğim size. Göbek ve bel çevrenizde yağlanma probleminiz varsa, bölgesel olarak göbeğimden yağlanıyorum, İçtiğim su göbek oluyor diyorsanız ne yapıyorsunuz? Hipoksiye geliyorsunuz. Vacunaut'la haftada üç gün dört ile altı aralığında iki eğimde yürüyüş yapıyoruz. Hypoxi Vacunaut kıyafeti yüz yirmi adet baloncuktan oluşuyor. Gördüğünüz şekilde bir kıyafet, dalgıç kıyafeti formunda havasız ortamda egzersiz yapıyoruz. Kollarında, boynunda ve bacaklarında teninize yapışan özel bir neopren kumaştan oluşuyor. Dışarıdan içeri havanın girişini, içeriden de havanın dışarı çıkışını engeller. Sistem tamamen kıyafeti size giydirdikten sonra içerisindeki bütün havayı vakumluyor. Vakumladıktan sonra baloncuklar devreye giriyor. Göbek ve bel çevrenizde yüz yirmi adet baloncuk itme çekme yöntemiyle masaj yapıyor hissi veriyor. Siz bu esnada dört ile altı aralığında iki eğimde yürüyüş yapıyorsunuz. Yürüyüş yaparken sarf ettiğiniz enerjiyi yağ olarak yüzde seksen göbek ve bel çevrenizden yakıyorsunuz. yüzde on vücudun üst kısmından, yüzde on da diğer kalan alt kısmından yağlarınızdan kurtulmanızı sağlar. En zorlandığımız konulardan bir tanesi bölgesel kilo vermektir. Hypoxi teknolojisiyle bölgesel kilolarınızdan kurtulmanız mümkün. Vacunaut da göbek bölgesinde devrim niteliğinde bir teknolojiye sahip. Tamamen yüzde yüz doğal, sıfır yan etkisi var. Yaş faktörü yok. Her durumda uygulayabiliyoruz. Özel spesifik bazı durumlar dışında ne yapacağız? Haftada üç gün otuz dakika geleceğiz. Vacunaut'ta göbek ve bel yağlarımızdan kurtulacağız.